Samsun'da gurbetçi ailenin bulunduğu SUV tipi aracın takla attığı kazada 4 kişi yaralandı. Samsun-Ankara Karayolu Sarıışık Kavşağı'nda meydana gelen kazada, Fransa'dan Samsun'a gelen Cevat Eksin'in SUV tipi araç, direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu refüje çarparak takla attı. Kazada sürücü ile birlikte araçta bulunan çocukları, Kan, Mehmet Akif ve Kerem Eksin yaralandı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri hafif yaralı olan sürücüyü ayakta tedavi ederken, diğer yaralıları ise Samsun Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırdı.
Hepsi Gazi'ye gitti. Hepsi Gazi'ye gitti. Eğitim araçına.